Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün oyuncakları tanıtmaya devam edeceğim. Önceki videoda beni çağırmıştı Yağız ama ben gelmemiştim. Çünkü uyuyordum. Benden kaçamazsınız. Benim ismim Kaktüs. Önceki videoyu izlerseniz, yani biraz çok önce videoyu izlerseniz benim ismimin Kaktüs olduğunu görürsünüz. İşte Kaktüs. Geçti. Merhaba, benim ismim Maymun. Ee, Maymun da geçti. Ve yeni oyuncağımız Pırıl. Merhaba, ben bir şey e, bir şey işte. Ben her yeri düzletirim böyle. Rın rın diye. Evet, Pırıl da geçiyor. Ve Yıldız'ın öz kardeşi At. Merhaba, benim ismim At. Yıldız. Akıllı arabamız nerede? Evet, Maymun'un gerçek ismi Yıldız'dı. Ee, bilmiyorum akıllı arabamızın nerede olduğunu. Videoya devam. Evet. At. Atı nereye koyacağım? Atı da şuraya koyayım. Ve düt düt. Düt düt. Çık, pıs, kış, düt düt. Maalesef konuşamıyor. Ve canavara dönüşmüş bir halde. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Abone oldunuz mu? Hmm. Ne, abone olmadınız mı? Kaktüs. Ah! Yıldız. Düşmeseydin iyi olur. İyi olurdu. Aa, benim üstüme düştü. Pırıl'ın üstüne düştü. Benim de kafam acıdı. Aa, ben gidiyorum. Dikenimi batıracağım. Dön dön dön. Sik. Burada bir tane vardı. Aa, acıdı. Alın size, alın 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 alın. Her yerinize diken batırdım. Hatta ta bu beyninizin olduğu yere. Benim beynimi neden gösterdin? Ne yapabilirdim başka? Evet, bu videomuzda bu kadar. İki dakikalık video oldu ya. Hadi. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki video için abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.